Görüşürüz.
Geç kalmadım değil mi?
Hayır hayır, tam zamanında geldin.
Ha iyi. Ya ben biraz heyecanlıyım da inşallah saçmalayıp işi kaçırmam.
Yok, ben saçmalayacağını düşünmüyorum ama işi alamama durumun olursa da üzülme, tamam mı?
Tamam üzülmem de siz niye böyle dediniz ki şimdi?
Demek geldin görüşmeye.
İş görüşmesini Rıza Bey'le yapacaksın.
Ben konuşurken suratıma bakılacak.
Lan çek elini.
Çalışanımla sizi ilgilendirmeyen bir şey konuşuyorum. Lütfen haddinizi bilin.
Tabii. Bak bir daha anneme dokunursan seni öldürürüm. Anladın mı beni? Ha? Siz iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Yönetime de şikayet ediyorum şimdi. Defol hadi.
Elinden geleni ardına koyma. Allah'ın manyağı seni. Garsonluk için başvurmuşsun, doğru mu?
Evet doğru.
Doğru efendim.
Doğru. Efendim.
Peki kendini bu kulübe, bu kulübün imajına yakıştırıyor musun? Biliyorsun burası seçkin bir yer. Burada çalışanların nazik ve düzgün insanlar olmaları şart.
Öyleyim zaten hiç merak etmeyin.
Efendim.
Efendim.
İyi peki. İşe alındın.
Alındım mı?
Hı hı. Seninle çalışmak bayağı keyifli olacak. Daha bana attığın o yumruğun bedelini ödeteceğim sana.
Ne oldu? Kötü bir şey söylemedi değil mi?
Yok yok önemli bir şey değil.
O zaman yeni işin hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ha, bu arada ben Nebahat'in evinde kaldığım için hadi gelin çocuklar bende kalın diye teklif edemedim size. Kusura bakma lütfen. Ya benim evim olsa gelin kalın derdim ama biliyorsun.
Yok yok sıkıntı değil. Biz amcamda rahatız zaten sağ olun.
İyi, sevindim.
Ben gideyim o zaman. Görüşürüz anne.
Görüşürüz oğlum.